10 Kasım Atatürk'ü Anma törenimize hoş geldiniz. Bugün atamızın kurduğu Cumhuriyet'in 90. yılı coşkusunu yaşarken, onun aramızdan ayrılışının 75. yılının hüznünü duyuyoruz.
Kardeşim, sana bu mektubu Ankara'da Kuyulu Kahve'de yazıyorum. Hep aynı Anadolu havaları çalıyor gramofon. Kocaman bir boru çiçeğine benzeyen ağzıyla. Dışarıda yağmur.
Yalnızlık duygusunu iliklerimize kadar yaşadığımız mevsim. Bu mevsim çoğumuzu ölümü hatırlatır. Nedense yıllar yılı alışamadık sonbaharlara. Yakınlaşamadık. Barışamadık bu Kasım'la.
Bozkır'ın bağrında yol alan kanlılara ışık tutan, güç veren, yol bulan.
Atatürk ve Atatürkçülüğün gereklerini bir kez daha hatırlatmak için, dahası iyi bir şekilde idrak edebilmek için sizlere 6. sınıf öğrencilerinin hazırlayıp sundukları oratorya ile baş başa bırakıyorum.
Bu gece en güzel yıldızlar kaydı. Nereden geliyordu bu aydınlık? Neydi insanları bu denli mutlu kılan? Bir yeni mevsim mi sanki? Selanik bahçelerinden yayılan.
Yıl 1881. Varsa felek tüm cefasını toplasın gelsin. Artık sen Mustafa Kemal'e sahip Türk milletisin.
Neler sığdırmadı ki 57 yıl.
Gidiyor, rast gelmez bir daha tarih işine. Gidiyor, 17 milyon kişi takmış peşine. Gidiyor, sonsuz olan kudreti sığmaz akla. Gidiyor, göğsünü çepeçevre saran bayrakla. Gidiyor, izleri üstün birikmiş yaşlar.
Mustafa hadi gel biz de oynayalım.
Ben oynamam.
Hadi be nazlanma.
Oynamam dedim.
Amma da huysuzsun ha. Bütün çocuklar oynuyor. Ne var sanki?
Saçma sapan bir oyun bu. İnsanlar birbirinin üzerinden atlayacak da ne olacak? Aptalca bir şey.
Vallahi bir daha seninle konuşmam. Gel biraz oynayalım.